Evet, 150 yaptık, 150 yaptık.
Edirne'de hava sıcaklıklarının kısmen düşmesiyle birlikte vatandaşlar Ulus Pazarı'na akın etti. Kentte her hafta cuma günü kurulan ve sosyete pazarı olarak bilinen Ulus Pazarı'nda adım atacak yer kalmazken esnafın da yüzü güldü. Bulgaristan vatandaşları ve gurbetçilerin de Ulus Pazarı'nda alışveriş yaptıkları gözlemlendi. Ulus Pazarı esnafları yaşanan yoğunluktan büyük memnuniyet duyduklarını ifade ettiler.
Güzel gidiyor. Buna şükürler olsun. İnsanlar alıyor.
Nasıl, kalabalık mı?
Akşamdan geliyoruz. Kalabalık yani. Gayet güzel, memnunuz şu anda. Bulgarlar gelmiyorlardı. Artık gelmeye başladılar. Okullar açıldıktan sonra daha iyi olacak inşallah. Akın akın gelecekler diye bekliyoruz. İnşallah gelirler. Şimdi gelmeye başladılar artık. Bugün biraz daha yoğunluk var. Gitgide iyiye gidiyor şu anda. Yaz sezonunda daha durgundu ama şimdi gitgide iyiye gitmeye başladı.
Yüce Rabbim bugünleri aratmasın ya. Ay, şükür etmek gerekiyor yani. Yani kimi gün iyi olur, kimi gün kötü olur. Yani şükür ettim mi Rabbim veriyor zaten yani. Tabii ki geliyorlar. Yunanlar da geliyor, Bulgarlar da geliyor. Her iki tarafta iyi geliyor yani.
Yoğunluktan dolayı memnun musunuz?
Ya daha demin söylediğin gibi Allah bugünleri aratmasın. İyi yani. Şükür etmek gerekiyor. Olabilir canım ki kimi hafta iyi olur, kimi hafta kötü olur ama baktığın zaman iyi yani. Maşallah şu karabalığa baksana. Yani Yüce Rabbim bütün esnafa nasip kısmet versin yani.
Vatandaşlar da Ulus Pazarı'nda aradıkları her şeyi bulduklarını ve fiyatların gayet uygun olduğunu söylediler.
İyi, uygun.
Aradıklarınızı bulabiliyor musunuz burada?
Vallahi her şey var. Herkese göre var.
Memnunsunuz.
De var. Memnunuz. Zaten burası olmasa giyinemiyoruz. Öyle. Mağazalara göre ucuz tabii. Mağazalarda alınmıyor, alamıyor.
Evet.
Mağazalara göre pazar çok ucuz.
Vallahi İstanbul Çatalca'dan geldik ama çok uygun yani.
İyi, uygun fiyatlar bize göre çok iyi.
Şu an iyi yani, uygun.
Bize göre çok iyi burası şu anda.
Evet.